Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte size üç tane sihirbazlık numarası göstereceğim. Ve bunların sırlarını açıklayacağım. İlk olan şu parayı delelim o zaman. Evet, bildiğiniz parayı deleceğiz. Şöyle şurayı açıyorum. Ve de bu paranın içini deliyorum. üç, iki ve bir. Gördüğünüz gibi şu anda parayı deldim. Çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi sihirli bir sözcük söyleyelim. İstediğiniz lafı söyleyebilirsiniz. Abrakadabra, hokus pokus. Ve de gördüğünüz gibi parada hiçbir çizik yok. Peki ben bunu nasıl yapıyorum? Size hemen göstereyim. Bir, bir tane para alın. beş, beş lira veya bir dolar gibi bir şey de alabilirsiniz. İstediğiniz parayı alın. Ondan sonra bunu şöylemesine Z harfine getirin. Bunu da ittirin. Onu da ittirin. Normal böyle bir Z harfi oluşturun. Şöyle. Yaptıysanız şimdi şurayı bastırın ve bunu içeri doğru göçertin ve bastırın. Anlamadıysanız tekrardan gösteriyorum. Veya videoyu da geri sarabilirsiniz. Şöyle şuraya sadece küçük bir bas bastırıyorum. Bastırdığınızda zaten kendisi o buraya gelecektir. Ondan sonra birazcık daha bastırıp tam ortaya gelecek bir şekilde yapın. Açtığınızda şöyle gözükmeli. Şimdi en kolay olan şey, ondan sonra en kolay olan şey de yapmak. Böylesiniz ya. Şurası hazır. Ee, ailenizden veya babanıza falan diyorsunuz. Baba şu kalemi verir misin diyorsunuz. Hemen bunu aşağı indiriyorsunuz. Şimdi bunu buraya sokuyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunu buraya soktuğunuzda burası boş kalıyor. Yani parayı falan hiç delmiyorsunuz. Boş kalıyor. Bastırdığınızda bu buraya gelecek. Ondan sonra çekiyorsunuz. Tekrardan sihirli sözcük falan söylüyorsunuz. Küçük bir üflüyorsunuz. Ve de hızlıca açıyorsunuz ki orada neler olduğunu, yani şu izleri falan görmesinler. Ve de alın size kağıt numarası. İkinci numaramıza geçelim hemen, bir dakika. Evet, ikinci numaramız ise bir huni. Gördüğünüz gibi bunun içinde hiçbir şey yok. Şimdi tekrardan bir sihirli sözcük söylüyorum. Abrakadabra. Şimdi açtığımızda gördüğünüz gibi bir bozuk para çıkıyor. Peki ben bunu nasıl yapıyorum?
Şimdi arkadaşlar bu çift tarafı açılan bir şey. Buraya da açılıyor. Gördüğünüz gibi buraya da açılıyor. İki taraf açıldığı için birazcık yapımı zor ama bence siz yapabilirsiniz. Şimdi açıyorum ve size gösteriyorum. Hatta ben bir kağıt alıp geleyim. Arkadaşlar bunun yapımı da ilk tarafı böyle katlıyorsunuz. Ama sakın ha bu tarafı katlamayın, zaten katlanmaz. Katlamaz, katlarsanız burayı şu şekili alamaz. Ondan sonra da bunu katlıyoruz böylemesine. Ondan sonra bunu böyle döndürüp içe doğru katlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir hal alacak. Ondan sonra bunu alıyorsunuz. Yani ilk önce şurayı katlıyorsunuz şöylemesine. Ondan sonra da buradaki kağıt, bu birazcık karışık. Açtığınızda burayı böyle katlıyorsunuz. Böyle getiriyorsunuz buraya. Ve de elini, e, bunu buradan böylemesine geçiriyorsunuz. Ve de alın size çift taraflı huni. Bakın burada bir yer var. Ve de burada da bir yer var. İsterseniz e, parayı çıkartırken şuraları bantlayabilirsiniz. Ben çünkü buradayken bantladım. Gördüğünüz gibi şurada bantlar var. Burada da bantlar var. Evet. İkinci şeyimiz de bitti arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci, pardon, üçüncü sihirbazlığımız bir para. Gördüğünüz gibi normal bir para. Ama bu sihirli bir para. Bizim şu anda konumuz neyse o da sihirli bir para arkadaşlar. Bir de bugün galiba dört tane sihirbazlık göstereceğim. Sonuncusunu unutmayın, acayip iyi. Arkadaşlar şimdi bunu ben nasıl yapıyorum? Aslında gördüğünüz gibi bu paranın içi boş. Yani böyle tutarsak olmaz, direkt böyle düşer. Ama biz bunun içine bir bozuk para koyacağız. Ben sağlak olduğum için e, sol elimi kullanıyorum. Çünkü bunu tutarken elim daha da çok böyle hareketsiz kalıyor. Gördüğünüz gibi bu elde yaparken çok iyi oluyor. Ama sağ elde yaparken bunu siz deneyerek de yapabilirsiniz. Sağ elde yaparken de olmuyor işte. Ondan sonra araya parayı, parayı koyup parayı siz buradan görebiliyorsunuz. Paranı, parayı takip edebilirsiniz. Para çünkü bazenleri kayıyor. Şöyle şöyle kayabiliyor bazenleri. Onun için de parmağınızı üstüne koyuyorsunuz paranın. Ve de gördüğünüz gibi şu anda para uçuyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok ama elime geldi işte. Şimdi dördüncü sihirbazlığımıza geçelim. Hatta galiba bugün altı tane sihirbazlık göstereceğim. Şimdi arkadaşlar sihirbazlığı gösteriyorum. üç, iki...
Hmm. Nasıl yaptım acaba? Oh my god. Arkadaşlar bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur bu şeyi. Küçükken yapmışsınızdır eğer ebeveynler izliyorsa. Burnunuzu koyuyorsunuz. Siz ittirmiyorsunuz. Bırakıyorsunuz siz. O kendi kendine gidiyor. Ağza geldiğinde de veya ben bunu şöyle yapıyorum. Parmağımı şuraya koyuyorum. Şöyle yapı şöyle yapıyorum. Kulağımda da da böyle bence daha güzel oluyor. Şimdi altıncı sihirbazlığımıza geçelim. Arkadaşlar ben bunda pek iyi değilim. Daha bunu öğreniyorum. Ama size şöyle göstermek istedim. Şimdi bunu bunu elimizden alıyoruz. Şimdi bunu biz çalkalarken elimden gittiğini görüyorsunuz. Ama ben burada ne zaman üç, iki ve bir yaptığımda para elime geliyor. Belki bazılarınız görmüştür. Johnson sen bu sihirbazlıkta kötüsün demişsinizdir. Ama evet biliyorum kötüyüm ama çok güzel bir sihirbazlık. Arkadaşlar burada yaptığımız şey şu. Elimize şuradan geçiriyoruz ama almıyoruz. Seyirciye bunu yapmamız lazım. Yani bu elimize aldığımızı inandırmamız lazım. Parmağı buradan geçiriyoruz ama biz bunu böyle almıyoruz. Bırakıyoruz. Ondan sonra almış gibi yapıyoruz. Bu elimizde okşarken yapacağız. Ama biz bu hareketleri yaparken bu elimizdeki parayı birazcık böyle yukarı kaldırıyoruz. Ve de böyle bastırıp bu parmağımıza getiriyoruz. Bu parmağımızla da böyle kanca gibi yapıyoruz. Ondan sonra da elimizi şey yapıyoruz. Göstermemeye çalışıyoruz bu parayı. Böyle yapıyoruz ki göstermeyelim. Gö- gördüğünüz gibi şu anda görmüyorsunuz bu parayı. Böyle yaparken yaptığımızda ben burada bunu yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Ya böyle yapabilirsiniz ya da böyle yapabilirsiniz. Böyle yaparsanız, ben az önce böyle yaptım ama yanlışlıkla elimi böyle uzattım ama onu size söylemedim. Eğer şöyle yapıyorsanız bu parayı buradan ittireceksiniz. Yani çıkacak oradan para, portal gibi. Diğeri de böyle yaparsanız da gördüğünüz gibi bir, benim elim küçük olduğu için yapamıyorum ama burada bir, iki ve üç. Buradan para gelmiş oluyor. Bunu şimdi bir hızlı yapalım. Almaya çalıştım. Burada yaptım, yaptım, yaptım. Gitti para. Ondan sonra bir, iki ve üç. Ve de para buraya geri geldi. Evet, işte böyle bir sihirbazlık öğrenebilirsiniz veya bunun gibi.
Bunun gibi çok güzel sihirbazlıklar size öğrettim bugün. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. bin beş yüz aboneye çok az kaldık. yetmişlerde veya otuzlarda falanız. Arkadaşlar, videoyu tekrardan beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuradan şuradan benim kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da başka videolara gidebilirsiniz. Başka videolar görüşmek üzere. Bay bay.